Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eş bulmaca oyununu oynayacağız babamla birlikte. Şimdi bunu dizelim.
Evet arkadaşlar, ne zaman oynarsak Linamaya beni hep yeniyor ve her oynamamda Linama'yı yeneceğim diye başlıyorum oyuna. Ama ne hikmetse bir türlü Linama'yı yenemiyorum.
Evet arkadaşlar, Mirza Mirza bu oyunda ben Mirza ile oynadığımda çok iyi Mirza beni hep yeniyor ama ben de herkesi yeniyorum.
Çünkü hafızası çok kuvvetli hanımefendinin. Babacığım bu tarafa geçer misin sen? Şunları bir dizeyim ben.
Tabii geçelim. <laughs>
Şunları diziyoruz. Öyle.
Böyle karışık arkadaşlar.
Şimdi burada yirmi dört tane kart var arkadaşlar. Bu yirmi dört tane kartın on ikisi aynı. Diğer on iki tanesi de aynı. Yani on iki farklı eş var burada. Evet Linamaya.
Evet, bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Oyunu biliyorsanız da like atmayı unutmayın. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Babamla beraber bir tane daha video çekmiştik çok öncelerden. Onu da izlemeyi unutmayın. Hadi başlayalım mı?
Kim başlıyor?
Taş kağıt makas. Taş.
Kağıt, makas.
Ben başlıyorum. Bunu, bunu, bulamadım. Kapatıyorum arkadaşlar. Ben her zaman babamı yenerim. Benim dikkatim yerimdedir babacığım.
Vay, hadi bakalım. Seni kameraların önünde yenmeyi çok istiyorum ama umarım başarabileceğim.
<laughs> Siz de görüyorsunuzdur biz böyle açarken arkadaşlar. Görüyorsanız. Bulamadım.
Aman Allah'ım.
Arkadaşlar, arkadaşlar babam bana şans getirdi. Teşekkür ederim babacığım.
Hemen de yakalıyor.
Lama'nın iki kartı oldu.
Bulamıyor şu anda babam sıfır. Sıfırda gidiyor. Babam şu anda sıfır.
Şu an gene sinirlerim hoplamaya başladı.
<laughs>
Allah'ım ya. Ama bu haksızlık. Ya. Gerçekten haksızlık. Görüyorsunuz değil mi? Hepsini toplamaya başladı. İnanılır gibi değil. Gerçekten ben şu anda şoklar içerisindeyim. Teşekkür ederim yani hak verdiğin için. Bunların hepsini alsam bile gene yenemiyorum seni.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar evet, kameraların önünde beni sıfıra karşı yenecek galiba. Bir tane şeref kartı bulmak istiyorum ama onu da bulamıyorum. Aman Allah'ım. Eyvah. Şu anda gerçekten rezil olmuş durumdayım ve gerçekten rezil oldum.
Ve beni on ikiye sıfır yendi arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Tebrik ediyorum seni Linamaya.
Bütün kartlar benim. Madalyamı ben kazandım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Babamla bir daha videolarımız gelecek. Bay bay.